Ali abi ne oldu bizim staj işi?
Heh, iyi hatırlattın Sarp ya. Bizim gazetenin yazı işleri müdürüyle görüştüm. Anca yaza doğru stajyer alabileceğini söyledi.
O zaman başka gazeteye başvuralım biz. Çünkü okul uzun zamandır staj için yer belirlememizi bekliyor.
Tabii anlıyorum. Yani siz bilirsiniz.
Yo, niye canım? Ben konuşurum hocayla, sorun olmaz.
Yaz stajı ayrı bir şey Duru'cum.
İstersen bu konuyu daha sonra tartışalım Sarp'cığım. Ha? Pek uygun bir zaman değil, değil mi?
Annem geldi. Yaşasın.
Dur.
Anneciğim.
Abla her şey yolunda mı?
Oo. Bak sana bir sürpriz getirdim. Bakalım beğenecek misin?
Beğenirim, beğenirim.
Hadi o zaman açalım beraber, geç.
Abla, Ali abi içeride.
Tamam. Hadi siz teyzenle açın, sana yardım etsin, tamam mı?
Anne, ben seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim. Hadi bakalım. Hmm.
Hadi gel.